Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sokak lambası projesi yaptık. Bu projeyi ben çok sevdim. Kısa bir anlatım yapayım. Ben e, iki tane led alabilirsiniz. İsterseniz bir tane. E, bir tane led alınca topunuzun üst kısmından bir delik açıp ledi sokuyorsunuz. Ondan sonra e, ışık sensörünüzü bir yere koyuyorsunuz. Bunun için Pinoo e, Pinoo kartınız gerekiyor. E, bu Pinoo kartta çok şey var. E, dokuz voltluk pilinizi takıyorsunuz. dokuz voltluk pili takınca bunu çalıştırabiliyorsunuz. Işık sensörünüzü kapatınca ışığınız yanıyor. Bunu ben bir tanesini takmadım. Bakın çalışıyor. Şimdi bir de ışığı kapatıp göstermek istiyorum. Bakın kendisi yanıyor. Böyle yanınca ben bu projeyi çok sevdim. Görüşürüz. Ha bir de unutmadan e, bu Pinoo Pinoo'yu size e, tavsiye edebilirim. Çünkü çok güzel bir alet edevat. Elektronik merakı olan herkes bunu kullanabilir. Görüşürüz.